Mutasyonların varlığı kısıtlamalarla ilgili takvimimizi de etkiliyor. Bilim Kurulumuzun tavsiyesi kısıtlamaların hafifletilmesinde acele etmeden vaka seyrinin takip edilmesi yönünde. Virüs mutasyona uğramış olsa da virüs aynı virüs. Tedbirler aynı, korunma yolları da aynı. Bulaştırıcılığın artmasından dolayı aynı tedbirlere daha dikkatli bir şekilde uymalıyız. İstediğimiz düşüşü yakalarsak kısıtlamaların yine elbette tedbirler eşliğinde hafifletilmesi en önemli gündemimiz. Sizlerden artık sabretmenizi değil, sadece kurallara daha sıkı sarılmanızı talep ediyorum. Çok yakında daha normal şartlarda yaşayacağız. Yeni tedbirler anlamında şu an var olan tedbirlerin devamından yana olduğunu Bilim Kurulu'nun özellikle demin ifade etmiştim. Yeni bir tedbir ilavesi şu an öneri olarak düşünülmüyor. Var olan tedbirlerin devamı öneri olarak düşünülüyor. Mutasyonların dünyada özellikle Avrupa ülkelerinde salgının seyrinde etkisinin fazla olduğunu biliyoruz. Ama ülkemizde mutasyonların bölgesel bir farklılığa yol açmadığını da söyleyebiliriz. Yani şu an görülen mutasyon sayılarını ben demin ifade etmiş oldum. Bu mutasyon sayıları giderek artmaya devam ediyor. Ama var olan vaka sayılarında bir etkisinin, önemli oranda bir etkisinin şu an olmadığını görüyoruz. Ülkede yaygın olarak bütün illerimizde benzer şekilde özellikle son 2 hafta vaka artışının olduğunu genel olarak görüyoruz. Özelde mutasyonun bulunduğu bölgede daha yoğun bir artış şeklinde bir gözlemi şu an yok. Ama bunu da çok yakından takip ediyoruz. Bu anlamda bir gelişme olursa zaten paylaşmış oluruz. Ama mutasyonda bizim esas üzerinde durmamız gereken konu şu. Şu an mutasyonda bulaştırıcılığın daha fazla olduğunu, yani daha önce 10-15 dakikada bir arada bulunmakla geçen virüsün daha kısa süreyle bu bulaştırıcılığın olduğunu biliyoruz. Ve halen virülansı üzerinde virüsün bir etkisinin olmadığını biliyoruz. Ama Güney Afrika ve Brezilya için bu anlamda farklı bir takım yaklaşımlar söz konusu. Bununla ilgili daha net bir şey şu an söyleyemiyoruz. O nedenle bizim bu mutasyonların görüldüğü şu dönemde özellikle tedbirler noktasında daha hassas davranmamız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Efendim, Nursima Özonur, Demirören Haber Ajansı. Efendim, son gelen partideki aşıların analizleri tamamlandı mı? Acil kullanım onayı verildi mi? Bir de siz ikinci doz aşıyı yaptırdınız mı? Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün bilim kurulumuzdaki arkadaşlarımızla birlikte şehir hastanemizde ikinci doz aşımızı bilim kurulundan önce şehir hastanemize giderek yaptırmış olduk. 14 günlük gelen partinin analizleri, 14 günlük analizleri tamamlandı. O nedenle 70 ve Cuma günü 65 yaş üzeri olmak üzere takvimi genişletmiş olduk. Onun için bundan sonraki dönemde 65 yaşa kadar vatandaşımızı sağlık kuruluşlarımızda aşılamaya davet ediyorum. Önümüzdeki süreçte giderek aşılama tedarikiyle birlikte takvimi de genişleteceğimizi zaten biliyorsunuz. Ama demin de ifade ettim. Bu dönemde daha önce 50 milyon doz aşı için bir sözleşme yapılmıştı. 50 artı 50 milyon talebimiz şeklindeydi. 100 milyon doz aşının sözleşmesi imzalandığını söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum.
İhlas Haber Ajansı Utku Şimşek. Efendim Yükseköğretim Kurulu geçen hafta Sağlık Bakanlığı'na bir yazı göndererek üniversitelerde bahar döneminde yüz yüze eğitime geçilmesine ilişkin olarak acil görüş bildirmesini istemişti. Daha sonrasında akademisyen ve öğrencilere de bir online anket, online eğitimden memnun musunuz diye online anket sunmuştu. Bunun sonuçlarını da sizinle paylaşacaklarını iletmişlerdi. Bu acil görüş konusunda bir karar alındı mı? Yükseköğretim konusunda bir görüş var mı? Teşekkürler.
Teşekkürler. Bu konuyla ilgili bilim kurulumuz görüşüyor. Zannediyorum biz bu hafta bu konuyla ilgili bir cevap vermiş olacağız. Ama şunu söyleyebilirim. Şu an salgının geldiği seyir, vakaların özellikle son 2 hafta giderek bir artış içinde olduğu, mutasyonların giderek varlığını gösterdiği şeklinde, özellikle yüz yüze eğitimin uygulamalı eğitimler dışında bu dönemde başlatılmasının risk teşkil ettiğini şimdiden söyleyebilirim. Teşekkür ediyorum.
Evet.
TRT Haber'den Çağla Gül Tuncer. Efendim 15 Şubat itibariyle köy okullarında yüz yüze eğitime geçilecek. 1 Mart itibariyle de diğer kademelerde. Özellikle öğretmenlerin eğitimin başlayacağı sınıflardaki öğretmenlerin aşılanmasının önemli olduğu söylenmişti. Onların aşılaması ne zaman başlayacak?
Biz yüz yüze eğitime geçecek özellikle ilköğretim okulları için Milli Eğitim Bakanlığımızdan listeleri almış olduk. Muhtemelen ay sonuna doğru, yani Şubat ayı sonuna doğru bir sonraki hafta öğretmenlerimizi de özellikle eğitim başlanacak olan sınıflar için söylüyorum, aşılama takvimi.